Bak kızıyor kızıyor. Niye kızıyorsun sen? Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepinize günaydın diyoruz. Bugün açılışımızı Hakan Bey ile yapıyoruz ama Hakan keyifsiz. Çünkü bugün biraz onunla sabahtan fazla ilgilenmediğim için bana sinirli. Benim aşkım da geliyor. Gelemiyor. <laughs> İsmail! Çıkamadın mı? Geliyorum. İsmoş da kapalı kaldı. Odasından çıkardık. Değil mi annem? Günaydın diyeceğim bebeğim.
Günaydın.
Günaydın.
Hakan sayesinde kilitli kaldım.
Evet, Hakan odasına girmesin diye İsmail odasının kapısını kapatıyoruz. Daha önce de söylediğimiz gibi İsmail odasının kapısını tam olarak kapattığımız zaman açılmakta biraz sorun yaşıyoruz. Bak.
Evet.
Buranın var ya, hiç dokunmayacaksınız buna. Hiçbir şey demeyeceksiniz değil mi anneciğim? Evet.
Evet. Benim odam ilk olduğunda ben de kapıyı bir ara tamamen kapatmıştım, açamamıştım.
Evet. Açılmıyor, onun kapısında var ya bir sıkıntı var, biz de anlamadık. Kapının değişmesi lazım. Kapıyı da değiştirmedik. Öylece kalıyor.
Şeyde de var. Tuvalette de var.
Banyo.
Banyoda var.
Evet, dediği gibi banyonun kapısında da sıkıntı var.
Ama oraları ben açabiliyorum. Çok yaşa.
Oy güzel yaşa. Çok yaşa, güzel yaşa. O var ya, o dille hep o dişler
<laughs> Oynanıyor.
oynuyorsun bak. Dur, nereye gideceksin sen? İneceğim mi aşağı? İn bakalım. İn.
Benim çantamı da almış.
İn aşağıya. Evet ama senin çantan artık Hakan'a kalacak. Hakan ana sınıfına gittiği zaman evet.
İsmail Topuz. Artık herkes ona İsmail Topuz diyecek.
İsmail'in Topuz'un kardeşi Hakan yazarız biz de oraya, olmaz mı?
Olur. Kardeşi Hakan.
Devamını yapmış oluruz. Değil mi?
Evet.
Bak nasıl. Dur annem, Allah'ım sen keyif mi yapacaksın ya?
Al oyna.
Ver de oynasın hadi abisi.
Bak davul yaptım sana.
Bak sen ne yaparsan aynısını da yapıyor. Kaç dersin kaldı?
Bir.
Bir. Senin de dersin bitsin de senin odan kaldı sadece İsmail. Odanı bir sileyim, süpüreyim, tozunu alayım. Yatağını da düzgünce bir toparlayayım ben. Çarşafını havalandırayım bugün, birazcık bir havalansın.
Peki.
Ondan sonra evdeki işimiz de bitmiş olsun. Temizliğimiz bitsin ama bu sene oluyor yine dağılıyor her taraf.
Evet.
Hakan.
Buralarına ne olmuş?
Oraları sıcaktan isilik olmuş. Çok terliyor ya. Her gün onu yıkıyorum ben. Bir de pudrasından da sürüyorum. Kurusun diye de bayağı geçti. Daha da kötüydü. Bak.
Baba.
Nereye nereye?
Şınav çekecek o da.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Annem ne yapmaya çalışıyorsun sen?
<laughs> Şöyle duruyor.
Bak dur bir daha. Hadi bakalım.
Hakan senin şınavın benimkinden daha zormuş. Tebrik ediyorum seni.
Gidiyor oyuncaklarına.
Oyuncaklarına gidiyor bak bak.
Arabasına gidiyor.
Ay gitsin oyuncaklarla oynasın, hiç elleme. Senin dersin başlamış olabilir. Hadi dersine bakalım hadi. Bakacağım, bak bakalım bir.
Daha 5 dakika var.
Ha, 5 dakikam varmış. İyi o zaman.
Çok seviyor bunu.
Dök dök. Dök anne. Kapatma annem, o kapı hep açık kalsın.
Şöyle kapatacak mıyım rahat olmasın?
Yok, iyice aç sen, boş ver, o şekilde olsun. Ha. Ha, öyle daha rahat bak. O yine açılıyor ama oraya bir şey koymak lazım. Koysak bile Hakan yine alır, yine açar.
Yani. Mesela şunları çıkarttı.
Evet, ne yazık ki anneciğim. Çorapların da fosforlu fosforlu İsmail.
Sarı fosfor.
Karanlıkta parlıyor mu onlar?
Parlıyor.
Dur bu akşam bana da hatırlat da bir de ben bakayım nasıl parlıyormuş karanlıkta. Ama çok güzelmiş.
Bayağı parlıyor.
Onlardan alalım sana birkaç tane daha.
Hakan da alabilirsin.
Hakan'a göre bilmiyorum ama sana göre de vardı onun. Sana göre olanlardan alalım.
Güzel yeşil yeşil.
Evet, fosforlu pek güzel. Pek hoşuma gitti benim. Bak şimdi nasıl devirecek onu ya.
Allah!
Tamamdır.
Benim oraya bile oyuncak geldi yani.
İsmail şunu kaldır. Şunu ben sana vereyim. Bu yurtacının artık yurtacı kullanmayacak ya. Yurtacı birine vereceğimiz için sağlam dursun anneciğim. Hakan.
Allah düşüyordum ha. Gelirken ben de düşüyordum. Bak benim de burada son var yine.
Al onu annem. Totoları toparlasan. Şunu da at çöpe.
Çöp.
Çöp.
Bu frisbee gibi böyle. Frisbee gibi atılacak bir şey bunlar.
Gel. Anneanne de. Anneanne de. Anne.
Şşş. Nereye bakıyorsun sen?
Hayır. Hayır. Ne yapacağız biz şimdi? Hayır. Allah içini kapatacağım. İçini kapatmak zorunda kalacağım artık.
Sesin kapalı mı derste? Gülbahar Hanım'ın dersi var herhalde.
Evet. Onun şeyi İngilizce.
İngilizce.
Oh. Reklam girdik yine.
Hakan, gel annem, ben gel biz çıkalım şimdi. Abimiz dersteyken ama baba. Aman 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 çıkıyoruz. Kapıyı kapat annem, dur.
Tamam mı?
Dur bir dakika, kumandamızı da alalım bak. Hadi bir. Gel bakayım sen bana. Çabucak kapat, ben tutuyorum. Hadi kolu bacağı sıkışmasın. Tamam. Hayır ama abi ders yapıyor. Gel buraya gel. Gel gel. Gel yanıma gel. Gel, hayır hayır, emekleyeceğiz, gel bakalım. Kucağa alamam, gel aşkım gel. Ama üşenmeye başladın, gel buraya. Gel gel. Hayır kucak yok. Niye oyuncaklarla oynamıyorsun sen, bak. Çantanın arkasını nereye koymuşsun bak. Ay anne. Ne istiyorsun annem sen? Abo düştü, çenesi düştü. Şimdi abba kendisi düştü. De de. Ne istiyorsun annem sen? Hayır. Hayır, o mouse'u sana vermezler. O mouse'u sana vermezler. Olmaz. Hakan. Allah'ım ne hoşuna gidiyor ama bilgisayarla oynaşmak. Tit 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 düştü çene çene düştü çene çene. Çene düştü çene. Çene düştü çene. <laughs> Isır ısır ısır. Aferin, ısır ısır. Hakan. Gıdı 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 gıdı.
Sana öğrettiklerimi hatırla.
Düşeceksin ama biliyorsun değil mi? Düşeceksin. Düşeceksin ama.
Bana bir şey öğretmedin ki.
Tut. Tut elimi, elimi tut. <laughs> Çirkin. Çok çirkin bir çocuksun annem sen. Bismillah, bismillah. Hop, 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 bismillah. Hayır. Sana telefon yok. Sana telefon yok. <laughs> Hadi oyuncaklarını, hadi sen oyuncaklarını hadi. Bak dağıttığın yere yürü. Şimdi ben burayı toplasam yine tekrar arkamdan dağıtacak. Anca uyuduğu zaman bazen topluyoruz. Bazen uyuduğunda da toparlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Zaten 15-20 dakika uykular yapıyor. Sonra tekrardan yine dağıtıyor. Anca gece artık gece uykusuna yattığı zaman toparlıyorum.
Kediler hep daha doğru.
Gündüzleri bu şekilde aynen dağınık bırakıyorum. İnsan bir süre sonra inanın ki yoruluyor artık ya. Gerçekten topla dağıtıyor, topla dağıtıyor. Bıraktım artık, dağıtırsa dağıtsın. Bak girdiği yere bak ya. Nerelere giriyor, nerelere bak. Hakan! Of ay. Sen oradan o kafayı vuracaksın ama. Sen oradan o kafayı vuracaksın ama. Ha, vuracaksın ama kafayı. Girecek başka bir yer yok mu orada?
Ama bu yerinde durmuyor ki. Hadi gidelim artık. Bir dakika. Şu dolabı uzanırsa. Ondan sonra... Oo, bir daha alalım yemeyecek.
Aferin sana. Çık. Ben Gülbanu Hanım'ın sesini mi duyuyorum?
Şey yapmıştım, tabağa koymaya gelmiştim. Size çekiyoruz geleyim dedim.
De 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 de. Hakan. Hiç bakıyorum bana ya hiç. Bakar mı? Bakmaz tabii ki de. Çene çene.
Evet arkadaşlar, bilindiği üzere 5 Mayıs gecesine 6 Mayıs gecesine bağlayan gün Hıdrellez gündür. Hepimizin Hıdrellez günü mü diyeyim, bayramı mı diyeyim, kutlu olsun diyelim. Herkesin dileklerini gül ağaçlarının dikmesini, gül ağaçlarına ya gömüyorlar ya da gül ağaçlarının dallarına asıyorlar. Dileğiyle hepimizin dileklerinin kabul olmasını diliyoruz. Tam olarak da sözümüzü toparlayamadık. Bakalım, bizim burada gül ağacı olmadığı için annem Ginci ablayla konuştuydu. Güneşin doğduğu odanın camını açık bırakıyorsunuz. Dileğinizi o camın önüne yazıp koyuyorsunuz. O şekilde de <laughs> olmuş dediler ama bakalım ne yapacağız biz? Tüm ülkemiz için sağlık, mutluluk, huzur ve para diliyoruz. <laughs> Ve şu anda bu da benim küpeme taktı. Hayır sakın, olmaz, olmaz. Şu an inanılmaz derecede artık benim küpeme takmış bir vaziyette küpemi yolmak istiyor ama hayır. Hakan olmaz anneciğim. O acır. <laughs> İnanılmaz derecede bir şey taktı mı takıyor da. Bak. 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 Cız. Hayır. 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 Hakan hayır. Hayır anneciğim. Hayır annem olmaz. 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 Ağzımı acıtıyorsun. Ağzımı acıtıyorsun. Ama olmaz. Bak bir şey söyleyecektik. Bir şey de söyleyemedik. Sen araya girdin. Zaten ben konuşurken tam toparlayamıyorum. Sen de iyice işi karıştırdın. Dediğimiz gibi Hıdrellez'de hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazanç diliyoruz hepimiz için. Hakan.
Esiyor mu?
Evet, esiyor bak.
<laughs>
Ay bu çocuğu duştan çıkarmak o kadar kötü bir şey ki hiç duştan çıkarma bunu.
Evet.
Hep banyoda kalsın bu. Şu anda bunun huysuzu duştan çıktığı gibi. Çıktığı için.
Kafa nasıl olmuş? Süper.
Vallahi çocuğun kafa yapısını beğenmiyorduk. Bak ne güzel çıktı anne ya.
Evet, ne güzel çıktı. Sağda solda kalanları da gazarız onu biz.
Maşallah. Evet bak. Kalmadı ki anne.
Kalmadı kalmadı.
Ama ne kadar çok konağı varmış ya.
Ay evet ya, onu hep yağlı her gün duş alıyor ya o.
Çocuğun bildiğiniz kafasının şurası komple konaktı.
Saçlarından hiç.
Hiç saçlarına, biz de meğerse çocuğun saçı var zannettik.
O kadar da yağladık. Ha. İyi oldu ama.
Bence de. İsmail senin kafa yapına benziyor anneciğim. Düzgün bir şey çıktı.
Aynen kız yamuk diyorduk, güzel çıktı. Demek ki tek tük saçlar sağdan soldan kabarınca öyle duruyormuş.
Bence de bayağı. Evet. Ama ne güzel durdu değil mi anne bu?
He.
İşte kıpırdamadı.
Onu işte azıcık çıktığı zaman kazacağız, sık çıksın saçları abisinin gibi.
Evet, abisinin gibi güzel olsun saçları bunun da.
Bak bak. Nasıl olmuş ama ablaların kafa?
Şey yapıyordu onu ilk Feyza yapınca. Esiyor.
Saç gitti ya.
Rahmetli teyzen çok yapardı onu.
Ay ne uğraşırdı rahmetli teyzem Feyza'yla ya.
Esiyor mu? Esiyor mu teyze? Esiyor.
Ay yavrum.
İşte bak bu zor oldu. Bu emeklemeden yapılacak. Yattığı yerde altına bir şey.
Yok canım o kadar da zor olmadı ki anne.
Olsun gene uğraştırdı, kıpırdıyor.
Rahat yine. O kadar olacak artık ama bak.
Keltoş oldu artık.
Keltoş babana koş.
Olsun ama senin gibi saçları gür olacak onun da.
Gür ablanın ikisi gibi senin gibi gür saç.
Senin gibi evet.
İsmail sende de hiç saç yoktu doğduğunda ama.
Bunda da yoktu.
Hiç İsmail'de tüy yoktu.
Evet. Aynen. Ama bak şimdi saçlara.
Maşallah var. Bak hiç umurunda da değil. Evet.
İyi tuttun değil. Eli olduğu gibi heykel gibi.
Anne şurasına bak kabarmış iyice gördün mü?
İşte ondan huzursuz diyor onu.
Ve orada herhalde orayı da yaracak o büyük bir ihtimal. O ilk dişini yararken de çok sıkıntı yarattıydı aşağısı.
Piş. Anneannem. Ama pek yakışıklı oldu. Ulan surattan beyaz ya kafa.
Evet yani. Hayır şimdi suratı sanki beyazladı.
O kadarcık saç yok diyorduk. Bak o saç bile koruyormuş onun saçı kafasını.
Evet hiç şey yoktu baksana.
Güneşe hani güneşten falan bak.
Ama pek güzel oldun ya. Aşkım.
Bir hafta sonra gene.
Dur. Dur.
Ah ah ah.
Al kumandamızı al. Güzel oldu güzel.
Güzel oldu.
İsmail hayır çocuğun suratı sanki beyazladı bir ton açıldı gibi.
He, evet.
Baksana. Ama pek güzel oldu. Annem benim kabak kabak. Ama iyi oldu ya. Çok aşırı derece isilikleri çok fazla olmaya başladı. Şu ensesi komple isilik olduydu anne.
Yavrum isilikten ziyade o kadar saç isilik yapmaz ona da.
Ama terletiyordu yine.
Hem konaklarından rahatlar, temizlenir. Bir de saçını sık sık yapacağız, gür çıkar.
Gör çıksın kara oğlum.
Aslan yelesi gibi olsun.
Abisininki gibi olsun değil mi annem?
Evet. Al.
Abisi de bir de arada saçları bir tarasa. Baksana anne şuna. Papaz gibi.
Ama
Düzelteyim hemen.
Pek güzel oldu. Hadi anneanneye teşekkür ettin mi bakayım bir öpücük ver anneanneye.
bir dahakine. Şşş.
Hiç umurunda da değil ha.
Hiç umurumda değil onlar hiç.
Hakan. İsmail ne diyorduk biz buna?
Yakışıklı panda.
Yakışıklı panda de kel toş babana koş. Na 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 na. Söyle bakayım bir.
Kel taş babana koş.
Na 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 na. Ay benim oğluma keltoşluk da yakışırmış. Pek güzel oldun annem be.
Evet, biz bundan 3-4 video önce herhalde sorduyduk Hakan saçlarını kazısak mı kazımasak mı diye. Bugün bir anda estik. İlk önce makineyle sıfıra vurduk. Sıfıra vurduktan sonra da kazıdık tekrardan ama çok da güzel oldu. Annem dediği gibi çok da fazla aslında kıpırdamadı.
<laughs>
Normal olarak yani kıpırdadı. Valla bakalım, herhalde bir kısmınız kızacak, bir kısmınız herhalde çok bir şey söylemeyecek ama çoğu insan bir yaştan önce çocuğun saçı kesilmez dedi. Ama ben İsmail'inkinde Feyza'nın da saçlarını bir yaşından önce biz kazımıştık.
Ben hiç öyle şey yapmış mıydım sonra çıkarmış mıydım?
Yok, çıkartmamışsın abi.
Ya da böyle kel olduğumda falan.
Hayır, hiçbir şey. Ablan da yapmadı normalde de. Rahmetli teyzen sen hiç tanımadın tabii ki. Tanısaydı çok severdi. O Feyza ile uğraşmayı biraz fazla severdi. O yüzden ablam da çok uğraşırdı. Ay çok severdim rahmetli teyzem. Nurlar içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Allah'ım eğer hayatta olsaydı bununla bir uğraşırdı, bununla bir uğraşırdı. Bunun keltoşuna vurur vurur dururdu. Değil mi annem? Böceğim.
Ben bir yaşında mı vefat ettim?
Hayır, sen yoktun.
Ben
Ablan 2 yaşında, ablan ikinci yaş gününü görememişti. Düşün.
15 sene, 15 sene.
Tabii.
Vay be. Kaç yaşında rahmetli olmuştu?
Teyzem. Bilmiyorum anneciğim.
Eğer böyle 40-50 falansa 75 olurdu şimdi kaldı.
Anneannenden çok büyük değil ki zaten. Anneannen kaç yaşında? Anneannenden 3-4 yaş büyüktü. Tabii ki anneannenin ablası.
Anneannemin ablası.
Evet. Dur şimdi İsmail yaşı hiç yaş hesaplamasına girme anneciğim.
Dur dur.
Boş ver, boş ver, boş ver. Böyle şeyleri hesaplamıyoruz biz, değil mi? Evet, bence de.
Evet.
Gel bakalım annesinin sarı kuzusu. Artık buna ne diyoruz? Kel kuzu.
Kel kız.
Gel kuzu, gel kuzu, gel kuzu. Evet, bugün ne yaptık? Bugün evde inanın ki miskinlik yaptık. Bugün yaptığımız tek iş arkamızdaki beyefendi. Şöyle parmağımla bir <laughs> göstereyim şu şekilde. Abo! Bu beyefendinin saçını <laughs> hallettik bugün. Yani yemek bile yapmadık. Bugün kahvaltı yapacağız. Bugün İsmail'ciğim oruçlu değil.
Evet.
Yine oruçlu değil. Yani şimdi tutamadı. Niye tutamadı? Annesi kaldıramadığı için tutamadı. Çünkü Hakan saat 4'ü geçiyordu ve hala ben gece Hakan'la uğraşıyordum. Hakan'ı bırakamadım. Bırakamadığım için de İsmail'i kaldıramadım. Son 10-15 dakika kalınca Hakan uykuya iyice daldı. Yani gece uykularının ara sıra kalktığı için uykusuna daldı.
Ben de 15 dakika.
İsmail de 15 dakikada yiyemeyeceği için, yese bile çok az yiyebileceği için İsmail'i ben kaldırmadım.
O yüzden yani bu benim hatam değil mi? Benim artık şeyim. Kusura bakmasın anneciğim.
Önemli değil, başka günlere.
Başka zaman. Bak bazı ablalar şey yazmış şeyde, yorumlarda.
Ne?
İsmail bayramda da tutabilirsin. Bayramda da oruç tutuluyor. O da çok sevap.
Tutuyor mu?
Tabii.
Evet, tutayım o zaman.
Tabii. Bayramda da tutalım orucumuzu değil mi?
Evet.
Tutamadıklarını bayramda telafisini yapabilirsin bebeğim sen.
Yaparım.
Yaparım.
Zaten benim tek sorunum acıkmıyorum.
Birazcık susuyor. Evet, bir de akşama doğru birazcık acıkıyor İsmail.
Evet, böyle
Onun dışında çok fazla acıkmıyor. Çünkü İsmail normalde yemek yiyen bir çocuk değil. İsmail bütün gün yemek vermeyi yemez. Aramaz.
arama. Sadece su içme sorunum olur. Çok susarım.
Evet, sadece. O da aynı annesi gibi. Ben de aşırı derece susarım ama yemeği aramam. İsmail de aynı benim gibi. Oh sarı kuzum. İsmail de Hıdrellez için dileklerini yazdı ablaları kağıdına. Bir güzel kağıdımızı katladık. Tabii bizim burada dediğim gibi gül ağacı olmadığı için bize güneş doğan camın önüne koyduk dileklerimizi.
Onlar yani dilek gerçekleşiyor mu?
Yani gönlünü ferah tutarsan, temiz tutarsan tabii ki de gerçekleşir.
Yazdığımız.
Niye gerçekleşmez?
Yani sevap kazanırsam.
Sen tabii canım <laughs> sevap kazanırken olacak şeyler dileyeceksin yani.
Peki yani böyle yumurtadan ejderha olsun diye bir şey olmaz yani.
Tabii ki de. <laughs> Ay yoksa öyle bir şey mi yazdın İsmail?
Hayır, öyle bir şey, asla bir şey yazmadım.
<laughs> Belli mi olur, çocuk bunlar sonuçta.
Ejderhalara inanmıyorum ben bile. Gerçek değil.
İnanmıyorsun.
Hayal.
Hayır, belki şey yazabilir. Uçmak istiyorum yazabilir. Başka bir şey yazabilir. Her şey yaşayabilir yani.
Hayır, ben uçmak istemiyorum.
Misal diyorum ben. Misal. Olmasını istediğin böyle hani hayalinde olmasını istediğin şey var mı böyle?
Yok, gerçekte olan var.
Olamayacak.
Ama olamayacak yok.
Gerçek. Olamayacak yok değil mi anneciğim? İsmail inşallah şey dilememişsin anneciğim. İsmail çok fazlasıyla seviyor ve ben çok aşırı derecede karşı çıkıyorum. Oynadığı oyunlardan elmas satın almayı çok istiyor İsmail ve ben elmas satın almasına izin vermiyorum. İnşallah dileklerine bilmem şu kadarlık elmas satın alalım diye yazmamışsındır.
Öyle yazmadım bir kere. Ondan emin ol, yazmadım.
Yazmadın mı? Tamam o zaman öpeyim anne. Allah'ım bir tanem, bu benim bir tanem. Benim bir de orada bir tek gel oğlum var, gel. Aşkım. Bak arkama geçmiş ya. Hakan.
Ne kadar seviyor.
Hakan.
Televizyona arka.
Tabii anne çizgi film seyrediyor. Ne yapacak? Evde kapalı kalıyoruz. Dışarıya çıkamıyoruz. Bir markete gidiyoruz. Markete gittiğimizde bile Hakan için gerçekten çok büyük değişiklik oluyor. Tabii herkesin de dediği gibi Hakan dışarıya aşırı derecede alıştı. Sayemde. Her gün dışarıya çıkartıyorum. Hava aldırıyorum. Aldırmazsam o gün huzursuz oluyor. Mesela balkonumuz, siz de tabii görüyorsunuz, balkonumuz kullanışlı. Balkona çıkartıyorum. Oyuncaklarını çıkartıyorum. Yine öyle şey istemiyor. Dışarıya çıkası var ve özellikle de tırmanıyor.
Tırmanıyor. <laughs> Öyle bir
Parka gidesi var. Yardım et annem tırmasına.
Parka da çok götüremiyorum ama aslında olmazsa yarın bu evin oradaki parka götürebilirim ben onu.
Tırmanalım.
Bırak annem bırak. Ama bu saçlarım iyi olacak şimdi. Dur. Dur. Ay dediğimiz gibi bugün miskinlik yaptık. Annem de miskinlik yaptı. Ben de miskinlik yaptım. Bugün bütün günü evde yattık diyebiliriz.
Ben yatmadım.
Bugün tatil yaptık biz. Ne güzel.
Ben yatmadım, ben oturdum.
Ya işte ama ha oturduk hadi yattık. Aynı hesaba geliyor. Farklı bir şey bu.
Şaka olsun diye dedim.
Şaka olsun diye dedim. Ay sen çok kibar bir çocuksun. Ablalar diyor ki İsmail ne kadar kibar. Ne kadar naif bir çocuk. Çok ince düşünüyor diyorlar. Evet. Benim oğlum gerçekten çok ince düşünüyor değil mi anne? Dur düşecek.
Evet.
Kaçalım mı biz yavaş yavaş?
Vallahi kaçalım.
Evet. Dur.
İnşallah söyleyeceğini söyleyeceksen söyle.
Dur. Bugün dur ben başta söyleyeyim. Arkamdaki bir durursa söyleyeceğimi söyleyeceğim tabii ki de.
Durdurdum onu ben.
Dur dur dur. Aa, bak düşmesin anneciğim. Dur.
Kendisine attı.
Dur, dur sal salonu. Sal onu sen sal onu oraya.
Otursa bir de.
Valla bugün pek bir şey yapmadığımız için böyle çok kısa bir videomuz oldu. Belki dersiniz ki nasıl bir video çektim, boş boş bir video çektin, sadece Hakan'ı çektiniz derseniz evet birazcık öyle oldu. Kusurumuza bakmayın. Sizlerden özür diliyorum şimdiden. Şimdi sonlandırabilirsin bebeğim.
İnşallah seyredip beğenerek seyrettiğiniz bir video olmuştur. Diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça
Hoşça kalın.